Merhabalar. Bugün biraz sizinle paylaşmak istediğim konu metabolik sendrom, insülin direnci. Bu iki kavram aslında tüm dünyadaki ölümlerin birinci nedeni olan kalp ve damar hastalığına bağlı ölümlerin de nedenini teşkil etmektedir. Bunun için neler yapılması gerekir, nasıl bir hastalıktır, takipleri açısından değerlendirmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki aslında bu metabolik sendrom ya da insülin direncinin de içinde olduğu bir komponenttir, bir hastalıklar grubudur. Kalp ve damarda, kalp zaten büyük bir damar olarak da değerlendirir. Damar cidarında endotel dediğimiz damarın içerisindeki hücrelerde meydana gelen değişiklikler ve buna bağlı oluşan trombüsler, pıhtılar ya da kanama gibi, inme, kalp krizi gibi nedenleri teşkil eder. İnsülin direnci nedir? İnsülin direnci başlı başına bir rahatsızlıktır. Diyabet yani şeker hastalığı olmayanlarda da olabilecek bir şeydir ama çoğunlukla diyabetle de ve obeziteyle ilişkilendirilebilir. Kişinin kanda insülin seviyesinin yükselmesiyle birlikte vücuttaki hücrelerde insülin karaciğerde, bağırsaklarda ve kaslarda insüline ait reseptörler vardır. Fazla miktarda insülin vücuda salgılandığında pankreastaki beta hücrelerinde kanda fazla miktarda insülin oluşumuna neden olur. Bu da vücutta dediğimiz gibi bazı değişiklikleri, şeker hastalığını, yüksek tansiyonu, inme hastalığını ve kalp krizini tetikleyebilir. Bunun için ne yapmalıyız? Bunun için her şeyden önce birincisi kendimizin bir risk haritasını düşünmek, tasarlamak gerekir. Birincisi, eğer erkekseniz riskiniz artar. Eğer ailenizde herhangi bir kalp ve inme gibi bir hastalığı olan varsa riskiniz artar. Eğer karın çevresindeki yağ dokunuz fazlaysa ve obezseniz riskinizi çok arttırır. Tabii ki yanlış besleniyorsanız, daha fast food tarzı, daha tatlandırıcılı ve ekmek ağırlıklı, beyaz ekmek ve şeker ağırlıklı besleniyorsanız siz insülin direncine adaysınız. Yani bu aynı zamanda kalp ve damar hastalığı açısından da riskinizin çok yüksek olduğunu gösterir. Bunun için ne yapmak lazım? Bunun için hayat tarzı değişikliği çok önemli. Yani yeme içme alışkanlığının düzenlenmesi, karbonhidrattan uzak durmak, fiziksel aktivitelerin arttırılması, özellikle spor gibi, meditasyon gibi insanın hem fiziksel hem de ruhsal olarak kendisini daha iyi hissedeceği ve doğal olarak da kalp ve damar sağlığını düzeltecek pek çok şeyin hayatınıza girmesi gerekir. Bundan dolayı karbonhidratsız beslenmek, spor yapmak ve mutlaka eğer risk grubundaysanız insülin direncinize, kolesterollerinize, şekerinize, karaciğer enzimlerinize baktırmanız çok önemli.